Merhaba tarih severler. Bugün Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk büyük yenilişlerinden birine, 1386'daki Ploşnik Savaşı'na dalıyoruz. Güneydoğu Sırbistan'daki Toplica Nehri yakınlarında yapılan bu çarpışma, Osmanlıların Balkanlardaki hızlı ilerleyişinde bir dönüm noktası oldu. Peki bu savaşı ne başlattı? Birinci yüzyıl boyunca Osmanlılar hızla topraklarını genişletiyor, adeta durdurulamıyorlardı. Ancak Sırp prenslikleri buna izin vermiyordu. Bağımsızlıklarını korumak için şiddetle direniyorlardı. Osmanlı tehdidinin ciddiyetini fark eden Sırp prensleri Bosna Krallığı ile bir araya geldi. Bu ittifak stratejilerinin anahtarıydı. Şimdi savaştan bahsedelim. Muhtemelen Lala Şahin Paşa liderliğindeki Osmanlı kuvvetleri, Prens Lazar Hrebeljanović komutasındaki Sırp ve Boşnakların birleşik cephesiyle karşılaştı. Sonuç, Osmanlılar için kesin bir yenilgi. Araziye aşina olan Sırp-Boşnak ittifakı ağır kayıplar verdirerek Osmanlıları geri çekilmeye zorladı. Peki bu savaş neden önemli? Bu savaş Osmanlı ilerleyişini geçici olarak durdurdu ve Sırplara yeniden toparlanıp savunmalarını güçlendirmeleri için zaman kazandırdı. Ayrıca Osmanlı ordusundaki zayıflıkları ortaya çıkardı ve diğer bölgesel güçleri direnişe teşvik etti. Sırplar için bu zafer moral verdi ve birliklerini pekiştirdi. Stratejik ittifaklar ve araziye hakimiyetle daha küçük güçlerin bile güçlü bir imparatorluğa direnebileceğini gösterdi. 1389'daki Kosova Savaşı kadar ünlü olmasa da Ploşnik Savaşı çok önemliydi. Osmanlı genişlemesini geciktirdi ve stratejik planlama ve ittifakların önemini vurguladı. Bugünlük bu kadar dostlar. Tarihin derinliklerine yaptığımız bu yolculuğu beğendiyseniz beğen butonuna basın ve daha fazla destansı savaş ve dönüm noktası için abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.